Geldiler. Efendim Cengiz Bey dedi ki...
Başlatma şimdi Cengiz'ine de beyine de. Sen önce bir benim işime yara. Yoksa Cengiz Bey de kurtaramaz seni. Anladın?
Anladım.
İnanıyorum söylediğini candan söylediğine. Ama bugünkü karar yarın bozulur çok kez. Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Madem ki bu dünya bile yok olacak bir gün, sevginin bitmesine insan neden üzülsün? Aşk mı kaderi kovalar, kader mi aşkı?
Kader mi aşkı? Daha kimseler çözemedi bu bilmeceyi.
Daha kimseler çözemedi bu bilmeceyi.
Hamlet.
Kapmışsın şarabı,
Gelmeden önce haber versen diyorum dayı. Senin için diyorum. Ben de görünme diye.
aşağıdaki hırtı mı söylüyorsun?
Ali.
Ha, orası tamam. O beni göremez. Yeğen, dün gece hiç uyuyamadım. Bir o tarafa döndüm, bir bu tarafa.
Yatak rahat olunca alışamamışsındır dayı.
Ben de öyle düşündüm önce ama sonra gördüğüm rüyayı hatırladım. Rüyada sen vardın yeğen.
Rüyada bile rahat bırakmıyorum seni ha.
Bir köprünün üzerindeydin. Aşağıda ateş, alevler, önünde şeytan, arkanda melek. İkisi de seni çağırıyorlar.
Aranan adamım.
Seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar.
Ne soracaklar dayı?
Ne soracaklar yeğen? Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan. Ne soracaklar sanırsın ha?
O soruyu ben her gün kendime soruyorum dayı. Her gün yatakta Ömer uyanıp Ezel kalkmak. Nasıl bir şey biliyor musun sen? Her Allah'ın günü dayı.
Artık bu işin şakası yok yeğen. Bir daha oyuna gelebilir misin?
Gelemem.
Ya, seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar. Artık tereddüte gerek yok. Ya ileri gideceksin ya vazgeçeceksin.
Dayı, rüyada kime gittim?
Hı. Asıl mesele orada yeğen. İkisine de gidemedin.
E bir üçüncü şık yok muymuş?
Var. Ateşe atlamak.
Git şuradan bir gazete al bana. Gördüm.
Rezervasyon tamam mı? Sen beni bırakıp oradan devam edersin.
Ezel Bey, benle gelin lütfen. Sizi biraz gergin gördüm bugün. Merak etmiyor musunuz nereye gidiyoruz?
Sürpriz olsun.
Hoş geldin ortak.
Hoş bulduk.
Özlettin kendini. Ali'ye numaranı verdim. Söyle dedim. Cengiz Bey sizsiz oyuna başlamıyormuş. Söyledi mi?
Bizzat kendisi getirdi.
Hı. Artık dünyayı dolaşmak yok. Bundan sonra oyun ayağına gelecek.
Harika. Senin mi?
Yok canım. Beyefendi, memlekette kumar oynatmak yasak. Bir arkadaşın.
Doğru insanlarla arkadaşlık yapmak güzel şey.
O arkadaşın böyle 6 tane daha yeri var İstanbul'da.
Bekle hocam. Sensiz 2 dakika dursun ya. Koca adam. Az gevşe. Bu ne surat? Patron az maaş veriyor galiba sana. <laughs> İçsene.
İş başında içmem.
Helal. İş başında içmezsin tabii. Ama ben şey diye duydum. Polisken senin yok mu şöyle bir derdin? Maşallah sünger gibi çekiyormuşsun. Aa, unutuyordum. Mehmet selam söyledi. Babam ne zaman gelecek diyor oğlan. Ama hanım öyle değil. Onun hafif sıtkı sıyrılmış senden. Niyedir? <laughs> Yanlış anlama arkadaş. Rutin kontrol. Kumar işi. Kimin kim olacağı belli olmaz. Dur dur dur. Al sen şunları. Al şu fişleri. Hadi git sen biraz kol salla. E ne demişler, can çıkar huy çıkmaz.